Bir sırt roketi yapalım mı? Bir çift göz farı yedeğini sabitleyelim. Türbinleri ekleyelim. Bir saç tokası bağlayalım. Sırt roketinin bu sefer sizi nereye götüreceğini kim bilebilir? Garip insan nesneleri denize hep düşer. Neler oluyor? Muhtemelen kraliyet tahtı. Öyleyse bana ait olmalı. Neredeyim ben? Burası neresi? Ne numara ama? Sen bir cadı mısın? Yeterince yakın. Seninle bir fotoğraf çekebilir miyim? Sana kola ve patates kızartması veririm. Bu insan yiyeceği mi? Hep denemek istemişimdir. O tuhaf. Sanki o bu dünyadan değilmiş gibi. Vay canına. Orada ne var? Yemeğe dokunma. Bu sırt roketini al ve sen de dene.
Ooh.
İlginç. Aa, sanırım mahsur olundu. Yardım edin. Bebeğim, üzerine değiştirmen gerekiyor. Bir eteğe ne dersin?
Oh.
Çok beğendim. Cepler her zaman iyi bir fikirdir. Bacaklarda file çoraplar var. Topuklar çok yüksek. Kendime uzay topuzları yapacağım. Karadaki en şık kişi ben olacağım. Mommy Long Legs bir tur yapıyor. Burada ilginç bir şey var mı? Geçmeme izin verin. Hey, biz burada duruyorduk. Dondurmamızı denediniz mi? Ne, peynir mi? Yanlış duymuş olmalıyım. Pekala. İşaretleri takip edin. Orada daha bir sürü ilginç şey var. Görüşürüz millet. Hadi gidelim.
Huh.
İşaretleri takip etmek mi? Hiçbir şey anlamıyorum.
Aha.
Ne garip bir tur. Hanımefendi, gerisi nerede? Buraya nasıl geldin? Daha ilginç şeyler olacağını söylemiştin. Tamam, otur. Hadi kokteyl yapalım. Bugün hava çok sıcak. Hay aksi, buz bitmiş. Yardıma ihtiyacımız olacak. Elsa! Çok sıkıldım. Ne yapacağım?
Ne? Neredeyim ben? Endişelenme. Lalilu'nun atölyesindesin. Senin için yeni bir görünüm yapalım. Bir kemer ve bir aksesuar zinciriyle süsleyelim. Modaya uygun detaylar ekleyelim. Bu bir özel tasarım bir görünüm. Kim bu şık kız? Arendelle'in kraliçesi. Eğer sen bir buz kraliçesiysen bizim için birkaç küp buz yap. İşe yaramıyor. Sorun nedir? Güçler kayboldu. Aa kızlar, başımız belaya mı girecek? Bir tüpü kahve makinesine dönüştürelim. Bir kontrol paneli ekleyelim. Kahve için bir bölme yapalım. Destek yerine bir Lego parçası. Peki bu nedir? Kahve kapsülleri. Bir fincan kahve alalım. Ariel yeni arkadaşlar edindi. Evimizi nasıl buldunuz?
Hmm.
Bayıldım. Aa, bir pasta yaptım. Yine emziğini mi düşürdün? Buraya gel. Uyku vakti. Ariel bizim için kahve yapar mısın? Tamam.
Aha.
Nasıl yapacağım? Aa, kağıt ve dallar. Harika. Bir ateş yakacağım. Burada bir kahve makinesi var. Bir kapsül koy ve bir düğmeye bas. Ve hazır. Vay canına. Sihirli. Plastik bir kutuya kesikler atalım. Renkli panellerle süsleyelim. File artı tel ve ızgara hazır. Evet, kahvaltıda kızarmış ekmek yiyeceğiz. Ne yiyeceğim? Aha, fıstık ezmesi. Peki nedir bu makine?
Hmm.
Yanında ekmek var. Buraya koymayı deneyeceğim. Kolu indirelim.
Ah.
Nasıl oldu bu?
Mm. So good.
Teşekkürler makine. Elsa çok fazla kızarmış ekmek yedi. Yer fıstığına alerjisi var. Doktora gitmesi gerekiyor. Doktor yardım edin. Oturun hanımefendi. Aa, anlıyorum. Alerjiniz var. Bir hap alın, daha iyi hissedeceksiniz. Beni kurtardınız. Teşekkürler. Yardım edebildiğime sevindim. Aa, kulağa ne oldu? Plastik bir şişeyi keselim. Üzerlerinde bir çift göz var. Ve elbette bir anten.
Şimdi bir dal gibi görünüyor. Gözleri yapıştıralım. Bacaklar yerine paletler olacak. Ne komik bir robot kardan adam. Elsa bir LaLiLu videosu izliyordu.
Hey!
Bunun nesi var? Açıl.
Mm.
Size yardım edebilirim. Televizyonun tekrar çalışmasını sağla.
Woohoo!
Aa, sen benim kurtarıcımsın. Of, benden nesi daha iyi? Plastik detayı kopyalayalım. Eva kağıdı yapıştıralım. Bu manyetik bir çerçeve. Bir sensör ekleyelim. Hırsızlar giremez. Elsa yeni kıyafetler almaya karar verdi. Ah, etrafta bir sürü çok güzel şey var.
<gasps> Ooh.
Her şeyi deneyeceğim.
Mm-mm. Oh.
Vay canına, sanki bu kürk benim için yapılmış gibi. Alacağım. Neler oluyor? Ürününüz için ödeme yaptınız mı? Yapmam gereken bu mu?
Hmm.
Tamam, altın bir külçe yeterli mi? Aa, ne cömert bir bahşiş. Modelleme kilinden toplar yapalım. Uzun tırnaklar şekillendirelim. Fırınlayalım. Tırnakları tabana sabitleyelim. Bir kutu yapalım. Bu manikür mükemmel olacak. Ah, dün çok yoğun bir gün geçirdim. Kaç tane beğeni var? Bugün bir fotoğraf çekimim var. Olamaz. Saçlara ne olmuş? Çatal nerede? Taramam gerekiyor. Tamam. Önce manikür.
Mm-hmm. Oh.
Taramak için kullanabilirim. Harika fikir. Güzel görünüyorum. Şimdi fotoğraf stüdyosuna gidebilirim. Bebek arabasından bir tente çıkaralım. Bir yay yapmak için teli bükelim.
Woo!
Bir iğnenin içine takalım. Bazıları bu yeni cihazın her saçı değiştirebileceğini söylüyor. Merhaba, saçlarıma sıra dışı bir şey yaptırmak istiyorum. Doğru yere geldiniz. Belki de renkli bir boya denemeliyiz. Aa, hayır, doğal saç rengimi korumak istiyorum. Aksesuarlara ne dersiniz?
Hmm.
İlginç görünüyor.
Ne kadar güzel. Söylesenize, siz bir sihirbaz mısınız? Öyle demeyin. Hepsi bu cihaz sayesinde. Teşekkürler. Sizi hep ziyaret edeceğim.